Nereye geldik?
Kidzania. Bayandın mı? Bir tane bir tane
Nereye uçacaksınız Kaptan Bey?
Uçak nereye giderse oraya gideceğim. Sayın hocamız, bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler.
Kaşığımızın arkasıyla iyice pizza sosumuzu yedirelim, yayalım. Anlaştık mı?
Yediyeyim mi?
Kolay gelsin. 50 liralık alabilir miyim? Ne kadar koyuyorsun?
1000 lira.
Kaç? 1000 mi? 50 demiştin.
Polis
Nereye geldik?
Dizyanta.
KidZania.
Kidzania.
Bankasına kartın oyun parası yüklenecek.
Kart hangisi?
Daha sonra siteye katılmaya başlayabiliyorsun.
Bu mu?
Hı hı. Şimdi İş Bankası'na gidiyormuşuz. Hadi yürü bakalım. Let's go.
İş Bankası mı?
Hı hı.
Hoş geldiniz. Kimliklerinizi okutalım. Turuncu olan diyelim. Aras Ozadali. Doğru mu?
O itfaiyecilerin sırası galiba. Bak şimdi ne geliyor kafaya. Tın tın.
Bayandın mı?
Evet, orada.
Ne bayanda?
Ne oldunuz acaba beyefendi?
İtfaiyeci.
Kolay gelsin itfaiyeci bey. Söndürüyor musunuz?
Hı hı.
Bol şans.
Nerede kurabiyeler? Pişirdin mi?
Bir tane sen, bir tane ben.
Eline sağlık.
Güzel mi?
Hı.
Ben de alabilir miyim?
Hı hı. Bu bakın. Bu tane iki.
Bu benim mi? Nereye uçuracağım bizi?
Ne?
Kaptan.
Sabiha Gökçen'den Atatürk Havalimanı'na.
Kaptan, terzi yok mu sizin oralarda? Bu halin ne? Nereye uçacaksınız kaptan bey?
Bilmiyorum.
Hı?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Ama kaptanlar gittiği yeri bilmeli.
Uçak nereye giderse oraya gideceğim.
Tamam, hadi bakalım. Bol şans.
Zaten sen de yanıma oturacağım.
Ben de mi oturacağım?
Başlayalım mı?
Tamam, ben de oturuyormuşum.
Nereden başlıyoruz?
Nasıl başlıyoruz bilmiyorum.
Nereden başlıyoruz? Kalkıyoruz. Elimizdeki dümenimizi öne doğru, kendimize doğru çektiğimiz zaman uçağımız kalkışa geçiyor. İleriye doğru ittiğimiz zaman böyle itelim. İttiğimiz zaman da aşağıya doğru iniş yapıyoruz. Tamam mı? Şimdi öncelikle yeşil butonları takip ediyoruz. Kalkıyoruz.
Dur da hemen kaldırma, biraz hızlansaydı uçak.
Daireleri takip edelim.
Azıcık indir, azıcık indir Aras.
Kaptan, uçağın kontrolü şu an sende. Sabiha Gökçen Havalimanı'na giden en uygun rotayı takip etmek için uçuş boyunca yeşil çemberlerin içinden geç.
Oo, güzel gidiyoruz Aras.
Süper gidiyorsunuz.
Çok iyi uçuyoruz. Köprü var aşağıda, gördün mü?
Nerede? Ay,
Oturabilirsiniz.
Kornası yok mu bu uçağın? Kaptan? Hı? Yok mu?
kapatıyorum.
Kaptan, neyi kapattın?
Her şeyi.
Neden? Bitti mi? İniş yaptık mı?
Evet. Sayın hocamız, biz tercih ettiğiniz için teşekkürler. Uçağımız inmiştir. Görüşürüz.
Evet.
Kaptan.
Evet.
Oyuncak.
Evet. Bunlar da anahtarlar. Evet. Aferin size. Hadi şimdi gelin arabaya binelim. Buyurun. Bey. Burada da dikiz aynalarımız.
Ki arka sifayı vardı sadece. Ön sife yoktu ama artık hem ön var hem arka var.
Evet, çok iyiymiş. Arabayı kullanıyor. Burada da dikiz aynalarımız var. Bakın. Bekleyin tutalım.
Ne yapayım mı?
Evet. Aferin. Buyurun. Kaşığımızın arkasıyla iyice pizza sosumuzu yedirelim, yayalım. Anlaştık mı?
Yiyeyim.
Yedirelim, evet.
Senin pişirdiğin pizza mı bu?
Evet.
Güzel mi?
Hı hı.
Afiyet olsun. Usta kolay gelsin. 50 liralık alabilir miyim? Teşekkürler. 50 liralık mı? Ne kadar koyuyorsun?
1000 lira.
Kaç? 1000 mi?
Hı hı.
50 demiştin. Ne yaptınız? Niye o kadar çok?
Çünkü öyle.
Tamam, teşekkürler. Kargoyu nereye götüreceğiz?
Baba.
He?
Dedesine bak sen.
Tamam, nereye götürecekmişiz? Baktın mı?
Kırmızı noktayı takip edeceğim.
Beyefendi hoş geldiniz. Rahat durabilecek mi acaba?
O da ne?
Bilmiyorum.
Sen mi yaptın?
Hı hı. Bu ne?
Şeker mi yaptın?
Evet de bu ne? Nasıl açacağız bu?
Çok güzel. Yardım ederiz şimdi. Eline sağlık.
Kızım suyuna koyduk oldu.
Neyi karıştırdın?
Su.
Oo, güzel. Şeker de mi koydun içine?
Hı hı.
Kolay gelsin. Nereye yolculuk? Hasta mı taşıyoruz?
Hı hı.
Tamam.
Hasta var mı gerçekten?
Var mı? Basma ama. Boş galiba.
Boş.
Bas.
Bir de şeker yap.
Şeker yaptı. Başka neler yaptın? Pizza yaptın mı?
Evet.
O.
Ben de bunda şeker vardı.
Oo, vazolar mı? Harika. Aras sen de buldun mu?
Bir tane böyle.
Tamam, koy sen de.
Ama ben kova
Sen de koy müzeye bir tane Aras. Al kovadan.
Bunlar buraya sığacağına eminim.
Siz iyi bir takım oldunuz galiba. Arkeologlar harikasınız. Müzede şimdi bunu sergileyeceğiz. İnsanlar gelip bakacak.
Burada güneş ısıdan aldığımız elektriğe dönüşüyor, orada birikiyor. Bak bakalım, burada da rüzgar gülleri var. Buradan oluşan enerji bizim evimizin ışığını yakacak. Bak şimdi, bak buraya. Bu da su enerjisi. Şimdi onu da gösterelim. Burada barajımız var. Bu barajdan akan su sayesinde buradaki çarklarımız dönüyor ve yine evimizin elektriğini yakıyor.
Akmıyorsa
Şu an doluyor. Evet, bak hızlıca akıyor.
buradan hop, buradan oraya.
Evet, buradan bunlar da döndüğü için bizim evimizin ışığı yanıyor. Böyle enerji üretmiş oluyoruz.
Amirim nereye gidiyorsun? Ha?
Katil.
Ne oldun sen?
Polis katili.
Hadi bakalım polis bey. Bol şans. Görev ne?
Yangınları söndürmek.
Yangın söndürmek mi? O itfaiyeci değil miydi? Amir gitti önde. Koş. Koş.
Abiyi unutmuşum abiyi.
Sönüyor mu itfaiyeci bey? Nasıl gidiyor? Tamam.